من اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من اسرف ولم يؤمن بايات ربه ولعذاب الاخرة اشد وابقى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Hamd alemlerin Rabbine mahsustur. Salat ve selam onun peygamberine, sahabeye ve tüm müminlerin üzerine olsun. İnşallah bugün şöyle bir başlık attık. Yüzlerini Kur'an'a çevirenler ve yüzlerini Kur'an'dan çevirenler diye iki insan türünden bahsetmeye çalışacağım. Bu yol ayrımında olan iki insan türüne gelmeden önce ilk önce genel tüm insanlar üzerinde kısa konuşup konuya devam edeceğim inşallah. Şimdi malumunuz Allah azze ve celle kısaca diyecek olursak insanları yarattı. Yarattığı bu insanları eee eh, ahseni takvim üzerine yarattığını söylüyor Rabbimiz. Diyor, laqat halaqna ahseni takvim. Onları ahseni takvim üzerine yarattım. Bu ahseni takvim dediğimiz şey en güzel kıvam. İnsanların yaratılışı en güzel kıvam üzere olmuştur. Yani Allah Azze ve Celle insanları yaratırken hepsine ortak özellik olarak en güzel kıvamda yaratmak olmuş. Bu da Allah Resulü'nün bize bir hadiste belirttiği gibi diyor, bütün çocuklar İslam fıtratı üzere doğar. Anne babası mecusi, Yahudi ve Hristiyan yapar artık. Sonradan onların dini değişir. Yani payda da hepimiz İslam fıtratı üzerine doğmuş insanlarız. Bir ateistin çocuğu olsun, deistin çocuğu olsun, Müslüman, Yahudi, Hristiyan çocuğu olsun fark etmez. Herkesin ortak noktası İslam fatratı üzerine bir doğuştur. Sonradan değişiklik oluyor tabii ki. Allah Azze ve Celle insanları böyle yarattı ve yeryüzünde olan bu insanlar zamanla içinde oldukları dünyayla haşır neşir olmaya başladılar. Bu insanlar doğayı tanımaya başladılar. Hayvanları, bitkiyi tanımaya başladılar. İnsanoğlu gördüğü her şeyde bir mana, yani normalde mana mana arayışında ve hakikat arayışında. Herkesin fıtratında bu var. Her insan hakikati arayış peşinde. Bugün ateisti de olsun, kim olursa olsun bütün insanların aslında derdine baktığımız zaman herkes bu sloganı kullanıyor. Bizim derdimiz hakikattir. Biz hakikatin peşindeyiz ya da gerçek mutluluğu yakalamanın peşinde. Herkes her insanın bunun her insan bunun peşinde. İnsanoğlu gördüğü hayvanları, yeni tanıdığı şeyleri bitkilere isim ararken, işte bunları keşfe başlarken bir şey unuttu. Yani bu Kur'an'dan yüz seviren insanların yahut vahiden yüz seviren insanların ilk unuttuğu şey okuma oldu. Doğru okuma. Gerçek okumayı yapamayan insan doğru soruyu soramadı. Doğru soruyu soramayan doğru cevap bulamadı. Doğru cevap bulamayan da kendisini önce kaybetti. Kendisini kaybeden de Rabbini kaybetti. Bu kadar basit. Hepsi böyle başladı aslında. Yani Allah azze ve celle önümüze kainatı bir kitap olarak serdi. İnsan bunu okumaya başladı. Herkes bunu okudu aslında ama kimisi Allahsız okudu, kimisi de Allah'la okudu. Burada yol ayrımı burada başladı, okumada başladı. Ve dikkat ederseniz yani vahyin Kur'an Kur'an'ın ilk inen ayetleri Allah Resulü Allah Resulü'ne ilk inen ayetler "İkra bismirabbike'l-lazi halak" Oku. Çünkü okumada sıkıntı vardı. Bütün insanların okuyuşunda. insanlar okuma yapıyordu ama nasıl okuyacağını bilmedikleri için yanlışa delalete sapıyorlardı. Ve ilk vahiden yüz çeviriş buradan başladı. Yani Allah Azze ve Celle sadece vahiyi peygamberlerle göndermemiş. Bugün kainat bizim için bir vahidir. Allah Azze ve Celle diyor ki insanlar için diyor yeryüzünde nice ayetler vardır. Yakinen iman edenler için nice ayetler vardır ve fi enfusikum efela tubsirun. Diyor sizin kendi nefislerinizde de ayetler vardır. Yani görmez misiniz bunları? Ayetleri okumaya, okumayı bilmeyen insan kendi yani o okuyuş tarzını kendi nefsinde ve yeryüzündeki ayetleri okumayan, okumayı bilmeyen insan maalesef yavaş yavaş dalata daldı. Ve Allah Azze ve Celle insanlara dikkat edin, ilk okuyuşuna dikkat, dikkat çekti ve onları oraya davet etti. Okuyun ancak Nasıl? Bismirrabbikellezikhalak Yaratan Rabbinin adıyla okuyor. Yani okuma yap ama Allah'la bir okuma yap. Çünkü yeryüzünde ve gökyüzünde ve insanların kendi nefislerinde Allah'ın yarattığı her şeyde Allah'ın mührü var. Bilateşbi Allah'ın imzası var. Allah Azze ve Celle her tarafa imzasını atmış. Bilateşbi. İnsanoğlu bunu görmek istese her tarafta aşikar imza var. Ama bu gözle bakamayan insanlar maalesef işte bu Kur'an'dan yüz çevirme serüveni buradan başlıyor maalesef. İlk önce insanoğlu okumayı yanlış yaptı. Kendi nefsini unutan, zaten kendi nefsini unutan insan hiç kimseyi artık e, yani tanımak istemez. Kendini unutan kimi, kimi kimi hatırlar ki? Kendisine değer vermen hiç kimseye değer vermez. Şimdi Allah Azze ve Celle Kur'an'a yani bugün vahye dünyada ve var olan bugün kainattaki vahiy diyelim. Yani kevni ayetleri, Allah'ın kevni ayetleri diyelim. İnsanın fıtratında olan ayetler. Bir de kıssa olarak bize gelmiş ayetler vardır. Kur'an'da olan işte bir firavun kıssası vesaire vesaire. Yahut bizim atalarımızın bize anlattığı yani bizim ibret almamız gereken yol doğru yolu bulmamız gereken şeyler bizde vardır aslında. Bunları eğer biz maalesef eğer biz bunları eğer dinlemez, Doğru yolu, doğru okumayı yapmazsak Allah muhafaza bu işte yüz sevirme eylemi başlar artık. Yüz çevirme eylemi başladı mı Allah Azze ve Celle orada artık dünya ve ahirette yaptığın, iradenle yaptığın şeylere karşı sana ceza veriyor. Bu kadar net. Seni yoktan yaratan O'dur ve sana yol gösterdi. Yol göstermesine karşılık sen yolu illaki o yolu takip etmek istiyor istemiyorsan işte Kur'an'dan yüz sevirmenin cezasını Allah Taha suresinde anlatıyor. Ayette şöyle diyor. Diyor ki: "Ve men a'rada an zikri fe inne lehu danka." Her kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir hayat vardır. Sıkıntı dolu bir hayat vardır. Bu dünyada Allah'ın vahyinden yüz çeviren insanların ilk karşılaşacağı şey dünyadaki cezaları sıkıntılı bir hayattır. Yani ee, hani Allah Azze ve Celle münafıkların halini anlatırken diyor onların dış görünüşü sizin hoşunuza gider. Konuşmaları hoşunuza gider. Hani kılık kıyafetleri olsun, konuşma tarzları olsun diyor hoşunuza gider. Bunlar da bir ateş bir öyledir. Dış görünüşüyle bakarsınız dünyanın her şeyini ellerine almışlar belki. Yani istedikleri en güzel arabaları, istedikleri en güzel evleri onların olmuş bugün. Ama Allah Azze ve Celle diyor ki فَاِنَّ لَهُمْ ki Ona dar bir hayat vardır. Belki duymuş, duymuşuz. Her şeyi elde elde ettim. istediğim dünyada istediğim her şeyi elde ettim. Bir türlü içimdeki o boşluğu dolduramadım. O sıkıntıyı gidere, gideremedim. O sıkıntıyı gidermek için en güzel kızların peşinde gezdim. Gideremedim. O sıkıntıyı gidermek için en güzel arabalarla kendimi tatmin etmeye çalıştım. Gideremedim. En güzel konuk evlerde oturmaya başladım. Yine gideremedim. Çünkü sen Allah'ın zikirinden yüz çevirdin. Allah'ın kitabından yüz çevirdin. Ve Allah'ın vadidir. Allah'ın kitabından yüz çevirenlere fe inne lehu danka Onlar için dar sıkıntı bir hayat vardır. <laughs> Bu dünyadaki dünyadaki şeyleridir, cezalarıdır. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma diyor Allah azze ve celle. Ve kıyamet günü, haşir günü diyor onları ama olarak yaratacağız. Kör olarak haşredeceğim. Bugün Kur'an'ın hakikatlerine vahye, sadece Kur'an değil vahyin hakikatlerine aydınlığına göz yumup karanlığa kendilerini mahkum edenler o dünyada da, diğer dünyada da mahkum olacaklar. Karanlığa mahkum edecekler kendilerini. Dünya metaına sahip olmalarına rağmen insanların bir türlü mutluluğu yakalamamaları bu yüzdendir. Sadece işte Kur'an'dan yüz çeviren insanlar, işte kafirler, münafaklar değildir. Bugün kendimize yani bir kendimizi sorgulayalım. Müslümanlar olarak hakkınızı helal edin günde 12 saat çalışan Müslümanlarız yani. Ha kendim için söyleyeyim. 10-12 saat çalışan insanlarız. 10-12 saat çalışan bizler Kur'an'ı bilmemize rağmen ne kadar okuyoruz? Kur'an'ı anlama konusunda ne kadar çaba sarf ediyoruz? Kur'an'ı Kur an anlamamıza rağmen ne kadar hayatımıza geçiriyoruz? Eğer biz bunları yapmıyorsak, kusura bakmayalım, Kuranı okumayı bilsek de anlamayı bilsek de yaşamımıza hayatımıza geçirmiyorsa, asıl ilk önce biz kendimiz Kuran'dan yüz çevirmişiz yani. Zaten Allah Resulü, Allah Alem Allah Azze ve Celle buyuruyor, mahşer günü işte benim diyecek ki benim ümmetim Kuranı terk etti, yalnız bıraktı. Yani kendi ümmetinden bahsediyor. Sadece kafirler değil, yani bunu da düşünmemiz lazım, bilmemiz lazım. Bizler Kuranı bilmemize rağmen okumamıza rağmen eğer yaşamımızda Kuran'ın nuru bizim amellerimizi aydınlatmamışsa bu da terk etmenin kendisidir yani aslında. Bir şey ya haktır ya batıldır. Yani bir şey ya aydınlıktır ya karanlıktır bir amel. Senin yaptığın amel ya doğrudur ya yanlıştır. Ha çelişkili gözükebilir ama Allah katında yaptığın iş ya doğrudur ya yanlıştır. Ya, ya, ya bu caiz bir iştir ya da caiz olmayan bir iştir. Bu kadar basit. Allah Azze ve Celle diyor ki فَذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمُ الْحَقِّ Diyor işte bu sizin hak Rabbiniz olan Allah'tır. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ illa الدَّلَالِ Diyor ki haktan sonra sapıklıktan başka ne var ki? Yani ya hak var, hak amel işliyorsun, hak iş yapıyorsun, hak söylemin var ya da bunun tersi olan batıl söylemin, eylemin var. Haktan başka diyor sapıklıktan ne var ki? Haktan sonra sapıklıktan başka ne var ki? Fe enne tusrafun. Nasıl oluyor da savruluyorsunuz böyle çevriliyorsunuz? Yani insan oğlu ya haktan yanadır ya da hakkın zıddı olan batıldan yanadır. Yani biz bu yol ayrımında olan insanlardan biriyiz. Ya biz Kur'an'dan yüz ya da biz vahye sahip çıkıyoruz. Vahiyle yolumuzu görmeye çalışıyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi yani vahiy sadece Kur'an değildir. Bir insan aklını kullanabilsen normalde İslam fıtratı üzerine olan bir insan aklını kullansa kitaba hiç ihtiyacı olmadan hak yolu bulabilir. Allah'ın her yarattığı her şeyde imzası vardır dedik. Okumayı bilse gerçek manada Allah'ın verdiği takvayı korumuşsa Allah'ın izniyle o adam hakkı bulur. Bu kadar basit. Ama maalesef bizler okumayı unuttuğumuz için bu hale düştük insanlar olarak. Kör olarak haşredilecek olan insan diyecek ki: "Kale Rabbi lima hashartani a'ma diyecek ki ey Rabbim sen beni niçin kör yarattın? Ve kad kuntu basira. Oysa ki ben görüyordum. Ben dünyada görüyordum. Neyi görüyordum? Ben yani kafir olmama rağmen dünya lezzetlerinden tadıyordum. Güzel arabayı görüyordum, lezzet alıyordum. Değil mi? Güzel eşim oluyordu, lezzet alıyordum. Her ne aklınıza geliyorsa, insanın nefsini cezbeden her ne aklınıza geliyorsa, ben görüyordum, bunlardan tadıyordum, lezzete alıyordum. Bu kadar basit. Neden bugün beni kör olarak haşlettin ki? Allah azze ve celle diyor ki: "Kale kezalik." işte böyle. Etet ke ayatuna fensitaha. Sana ayetlerimiz gelmişti, sen de ayetlerimizi unutmuştun. Her tarafında ayetler vardı. Kur'an'ı gözünü kapattın, dışarıda ağaç bas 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 Allah diyor. Vicdanın gönlünde vicdanın düşünün. İnsanın kendi nefsinde vicdan bas bas Allah diyor. Hak, hakikat diyor, adalet diyor. Kendi nefislerimizde dahi biz bunu görüyoruz. Her tarafta Allah'ın ayetleri varken, her işaret Allah'a gösteriyorken sen bunların tümünden yüz çevirdin, sen bunları terk ettin. Ve kezalikel yevme ve sen de bugün terk edilecek, sen de bugün yalnız bırakılacaksın, unutulacaksın. İnsanoğluna deniyor, deniliyor tabii ki. Hakikati unutanların hali batılda bocalamaktan başka bir şey değildir. Onlar sadece batılda bocalarlar. Yapacakları tek şey budur. Bu saptırılan insanlar, şimdi saptıranlar var bir de saptırılanlar var. Kimi insan, insanları toplar, davetçilik yapar, onları kötülüğe meyleder. Kötü yolun adamları oraya davet eder. Saptıranlara mahşer günü saptırılan olan insanlar, bu tabaa dediğimiz tabi olanlar diyecek ki Kâlu rabbana men kaddeme lene haza, fezidhu azaban di'fen finnâr. Diyecekler ki ey Rabbimiz bunu bizim önümüze kim sürdüyse, bizi bugün acıklı azaba kim, acıklı azaba girmemize kim neden olduysa sen onların azabını bir kat daha artır ya Rabbi. Bugün alkışladıkları rehberlerini yarın Allah'a şikayet edecekler. Bugün işte yanında oldukları başkanlarının yarın ey Rabbimiz sen bunun azabını bir kat daha artır diyecekler. Bu gerçek dost olmadıklarının en büyük delilidir. Bugünkü dostlukların menfaat üzeri olduğu, yani kafirlerin, münafıkların dostluğu, menfaat üzeri olduğu, e, olduğunun en büyük delilidir. Bunlar böyle konuşunca sonra diyorlar ki, وَقَالُوا مَا لَنَا لَا نَرَى رِجَالًا كُنَّ نَعُدُّهُمْ مِنَ Dünyada iken kendilerini kötü saydığımız adamları neden göremiyoruz acaba? Dünyada iken bunlar kimi kötü görüyorlar? Müminleri kötü görüyorlar. Bakara suresinde işte müminleri sefih görüyorlar ilk ayetlerde. Diyor biz o sefihler gibi mi iman edeceğiz? İlk ayetlerde. Müminleri sefih görüyorlar. Bugünkü toplumun bize söylediği sözler işte siz cahil insanlarsınız. Siz yobazlar. 1500 sene önceki kitaba tabi olmuş insanlar olarak bizi görüyorlar ve dalga geçiyorlar. Bizi kötü görüyorlar. Halbuki onların inkarları peygamberlere hani peygamberleri inkar etmeleri ta ilk peygamberlerden başlamış. Yani gericilerse onlar gerici aslında. Bugünkü bir gericilik söz konusuysa onlar bizden daha gerici. Bu insanlar bugün bizimle alay eden, müminlerle alay eden insanlar ahirette o azap içindeyken bir ara akıllarına gelecek. Ya bu kötü saydığımız adamlar nerede acaba? Biz bunları neden göremiyoruz? Yani bu bahsettiğimiz körlük Demek ki maddeten bir körlük değil. Anladığım kadarıyla. Maddeten bir körlük olsa oradaki müminleri göremeyecekler. Zaten kim yanında olacak onu göremeyecek. Niye müminleri arasınlar ki artık? Ve diyor ki ayette devam 63. ayetinde Sad suresinin اَتَّخَذْنَاهُمْ sihriyan اَمْزَاغَتْ اَنْهُمُ absar. Onlar cehennemlikler değildi de biz mi onlara alay almıştık? Yoksa onlar buradalarda mı? Biz mi onları göremiyoruz? Şimdi cehennemin karanlıklarında olanlar müminlerin nurlarından dahi faydalanamayacak o gün. Ne yani Allah Azze ve Celle müminler, mümin erkekler ve mümin kadınlardan bahsederken diyor o gün onların nurları önlerinde sağlarında koşacak. Her tarafları aydın amelleri vardır çünkü onların. Münafıklar arkalardan seslenecek. Bize dönün de sizin nurunuzdan biz de yol alalım. Biz de yolumuzu sizin nurunuzda bulalım diyecekler. Ben müminler onlara cevaben diyecek ki siz arkanıza bakın da nurunuzu arkanızda arayın. Siz dününüze bakın, dünyanıza bakın. Yaptığınız amellere bakın hele. Dün nasıl aydınlık işler yaptıysanız o aydınlık işlerinize bir bakın. Sizin yaptığınız ameller karanlıkta. Siz hangi amelden nur bekleyeceksiniz ki? O gün kesin hüküm verilmiş. Artık işte bir bugün kafirlere, münafıklara, müşriklere yaptığımız merhamet artık o gün öyle bir şey yok. Hani bugün biz onların iman etmesini, hidayet bulmasını istiyoruz ya bize hakaret etmelerine rağmen. işte bize küfür etmelerine rağmen. Bizi hakkınızda helal edin, sefih görmelerine rağmen onlara merhamet ediyoruz. Belki iman ederler diye. Ama orada artık kesin hüküm verilmiş. Müminin yeri belli. Melekler selam veriyor, cenneti gösteriyorlar. Altlarından ırmaklar akan cennetler sizindir diyorlar bugün. Selam size diyecekler melekler o gün. Kesin her şey belli. Allah'ın kendisine merhamet etmediğini Müslüman mı merhamet edecek? Bu kadar her şey net olacak. Bugün vahyin aydınlığına gözlerini gönüllerine kapatanlar, kulaklarını sağır edenler, vahyin hakikatlerini dillendirmekte dilsiz olanlar, onları dillendirmekten kaçınanlar, ahirette de kendi bu bütün azallarını karanlığa mahkum edecekler. Ve özellikle müminler onların aralarındayken, müminlerin amelleri nur gibi parlarken, onlara aslında yol gösterecek ameller varken müminlerin, buna rağmen müminlere, müminlere tabi olup olmayan, müminleri gerçek dost bulmayan bu kafirler, Allah Azze ve Celle o gün gerçek dost olan müminleri onlardan ayıracak. Ve onlar o, artık orada o müminlerle birlikte olmayacaklar. O gerçek dostluğu kaybedecekler. Bugün bizim için en önemli olan şey nedir? gerçek sadık dostlarla birlikte olmamız değil mi? Onlar bugün aslında bizim birbirimize ihtiyacımız var. İnsanlar olarak, tüm insanlar olarak. Ama öncelikle kime ihtiyacımız var? Bizim doğru kişilere ihtiyacımız var. Sadıklara ihtiyacımız var, değil mi? Salih kimselere ihtiyacımız var. Bize yol gösteren, doğru yolu gösteren insanlara ihtiyacımız var. Maalesef o gün gerçek dost olan müminleri de kaybedecekler. Ancak bir tayfe daha var. Allah Azze ve Celle onlardan bahsederken diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَا Onlar ki öyle kimselerdir ki sözü dinlerler. Kim konuşuyor? Yani ayetten anladığımız fark etmek. fark etmek sizin. İnsanları dinlerler, sözü dinlerler. فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَا Sözün en güzeline uyarlar. Sözün en güzeli Allah Resulü diyor ki muhakkak ki sözlerin en güzeli diyor Allah'ın kelamıdır. Öyleyse Allah'ın kelamı Allah'ın kelamına uygun her söz, Allah'ın kelamının onayladığı her söz, Allah'ın kelamının altına imzasını attığı her söz bizim için değerlidir ve güzel, en güzel sözlerden bir tanesidir. Bu sözlere tabi olan insanları Allah bahsediyor ve diyor ki ula Hadahumullah hadehumullah. İşte Allah'ın hidayete erdirdiği kimseler diyor onlardır. Ve ulaike hum ulul albab ve akıl sahiplerinin ta kendileri yine onlardır. Hak yöne hak yola yönelenlerin Allah azze ve celle onların yolunu kolaylaştırır. Ala suresinde Allah azze ve celle diyor ki ve nuyessiruke lil yusra diyor ki sana kolay olanı kolaylaştıracağız. Kolay olanı kolaylaştıracağız. Ve nuyessiruke lil Kolay olan nedir? İslam fıtratı üzerine yaratılmışsın. Tertemiz. Allah'ın insanlık insanları üzerinde yarattığı din üzerine yaratılmışsın. Takva verilmiş, vicdan verilmiş, akıl verilmiş, bilinç verilmiş, yani irade verilmiş. Bunların hepsi normalde senin hakka gitmen için yeterli sebeplerdir. Ama buna rağmen nefsini tercih etmek. Allah muhafaza. Yani bunlar. Kolay olan nedir? İradeni kullanıp hakka yönelmendir. Kolay olan doğruyu konuşmandır. Yani olan şeyi olduğu gibi konuşmandır. Kolay olan budur. Kolay olan vicdanla hakka haykırdığı halde hakka söylemen. Yalancılardan olmamandır. İçinde ayetler Allah'ın ayetleri. Dışarıda Allah'ın ayetleri. İç önemli olan bu uyum değil mi? Ahsen-i takvim. Yani bu nefsindeki ayetleri, şer'i ayetleri, kevni ayetleri birleştir. Al sana ahsen-i takvim kolay olan budur, zor olan ne? Zor olan vicdanın bas bas hakkı haykırırken senin vicdanının üzerine perdeyi çekmen, vicdanını susturman ve yalan konuşmandır. Zor olan hakkı gizlemendir. Zor olan hak hakla batılı karıştırmandır. İşte bu kadar zorluğu gerçekten başarılan, başaran insanlar ahiret zorluğu olan cehennemde katlanmayı bilecekler. Maalesef, yani. Biz ümit ederiz ki bütün insanlar kurtulsun tabii ki. Bütün insanlar hidayeti görsün, hak yolu görsün. Bizim Allah Azze ve Celle bize de cenneti nasip etsin. Bize cenneti nasip ederse yani herhalde yer dar, dar değil yani. Bizim yerimiz daralmayacak. Bir iki insan, daha on insan, bin insan, milyonlarca insan iman ederse bizim yerimiz daralmayacak. Allah'ın arzı geniştir, Allah'ın cenneti geniştir. İsteriz ki hepsi bu hakikati görsün. Ama bu, bu da malumdur ki peygamberler dahi o kadar çabasına rağmen birçok insan bilinçli, bilinçli, bilinçli bir şekilde bu yolu seçmiş ve kendilerine o azabı uygun görmüşlerdir maalesef. Ve Zümer suresi 20, 20. ayette yine Rabbimiz diyor ki Fakat Rabbine karşı gelmekten sakınanlar için cennette üst üste yapılmış ve altlarından ırmaklar akan köşkler vardır. Vaadallah diyor ki Allah gerçek bir vaatte bulundu. Müminler için bu olacak. Yani müminler o cenneti altından ırmakların akan köşklere girecek. O nimetleri görecek. Bu Allah'ın vaadidir. Gerçek bir vaatte bulundu Allah. La yuhlifullahu'l mi'at. Allah vaadinden dönmez. Allah verdiği sözden caymaz. Allah'tan daha doğru söz, sözü kim kim var ki? Aslında bütün bu meseleler abiler neydi biliyor musunuz? Allah azze ve celle diyor ya ve istezzene rabbukum hani Rabbiniz Rabb'ini şöyle duyurmuştu. Le in şekartum le aziidennakum. Şayet siz şükrederseniz ben artırırım nimetlerimi artırırım. Verdiğim akla, verdiğim bütün bu özelliklere ve size verdiğim imana, size gönderdiğim nura değil mi? Şükre ederseniz size verdiğim güzel salih arkadaşlara, dostlara, kardeşlere şükre ederseniz le aziidennakum. Size bunları artıracağım, artırırım. Artırdıkça artırırım. Cennette bugün elinizde olan nimetlerin bir benzeri verileceğini söylüyor Kur'an'da. Yani bunlar çoğalacak. Bu nimetleri göreceksiniz. Ve in kefertum ancak nankörlük ederseniz inne azabile ile Bilin ki benim azabım çok şedittir. Benim azabım şiddetlidir. Allah Azze ve Celle dedi. İnsanlar bilinçli olarak yani bugün de, i̇man edenler de ümit ediyorum bilinçli bir şekilde iman etmişler ve hakka yöneliyorlar. Allah diyor ya, inanan delille inansın, inkar eden de bir delille inkar etsin. Yüzlerini Kur'an'a çeviren, yüzlerini vahye çeviren insanlar şükrünü eda ettikleri için Allah'ın izniyle ahirette bu şimdi gördükleri nimetlerin benzerini, daha güzellerini göreceklerdir. Bu Allah'ın vaadidir. Allah vaadinden dönmez. Nankörlük edenler, görmek istemeyenler bile bile her yolda, her köşede Allah'ın ayetlerini görmelerine rağmen, kendi nefislerine dahi görmelerine rağmen bilinçli bir şekilde sanki sumahaşasumahaşa sumahaşa asalaklarmış gibi kendilerini böyle hakik görm görmüyormuşçasına gözlerini kapatanlar, kulaklarını sağır edenler dilsiz olanlar bu hakikatlere karşı bilinçli bir şekilde bunu yapanların cezası da maalesef bu körlük de ahirette nimetleri görememe körlüğü olacaktır. Yani e, amalık, oradaki körlük biraz önce bahsettiğim gibi maddeten bir körlük Allah-u Alem e, ayetlere bakıldığı zaman çünkü onlar da görme etrafına bakacak, müminleri göremeyecek. Böyle bir körlük söz konusu değil anladığım kadarıyla. Bu körlük Bugün hakikatlere karşı nasıl köre olmuşlarsa yarın hakikatlerine karşı da kör olacaklar. Bugün kendilerinin nimetlere karşı nasıl körlük etmişlerse ahirette de o, o nimetlerden e, mahrum olacaklar. Ve bu nimetleri görememe cezasına çarptırılacaklardır. Allah Azze ve Celle bizleri gerçek manada vahiy gören, anlayan, vahiyin aydınlığına tabi olan, kendisini ve iman edenlerle birlikte ıslah etmeye çalışan kulları arasına katsın. Bizleri kendilerini karanlığa mahkum edenlerden etmesin. Alıcılarını kapatanlardan etmesin. Gözlerine perde, kulaklarına işte kulaklarına perde çekenlerden etmesin. Alıcılarını hakka açan ve sözü dinleyen, sözün en güzeline tabi olan kulları arasına katsın. Ve ahiru da'vana en hamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.